Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün ne de bu şanssızlık yirmi beşinci bölüm. Deli gibi bir görevim var. Ve şu an kardeşim yanımda. Büyük kutu ile mega kutum var. Ve sonrakilerini de açacağım sonra.
Arkadaşlar bir ay oldu tam tamına bir ay.
Evet, köydeydik. A T V'ye falan. Her neyse, hiçbir şey çıkmayacak. Zaten amacım.
Ve yarın.
Oğlum kendi kendine açıldı.
E, bende de öyle oluyor.
Ama cidden kendi kendine açıldı. Bekle.
Bakalım kaç parayı.
Hayır, dokunma, dokunma, dokunma. Dokunma. Dokunma.
Hıyar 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 ye.
Hiçbir şey çıkmayacak. Ya çıkacak diyorsan beş lira iddia. Sen kaç lira koyuyorsun?
Hayır oğlum, kumara giriyor.
Şaka şaka. Hadi bakalım. Hadi be. İyi madem güç puanları çıktı. Her neyse. Her neyse. Bir videonun da sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye.